Arkadaşlar bilirsiniz, şu aramayı bitirmiştik. Şimdi tamamen bitireceğiz. Paramıza bakın. Param bu. İyi yapalım. Hı? Bu. Şimdi ben bunu alırsam gelecek. 50.000 parayı biriktirmem lazımdı en son. Şimdi basıyorum bir reklam. Burada bir durduracağım. Neyse. Geldim geldim. Kaç? 50.000 görüyorsunuz. 50.000. Şimdi basıyorum. Oldu. Oldu ne? <laughs> Lan bitirdim. Döner efsanesi tam tamına bitmiş bulunuyor. Döner efsanesini ilk bitiren çocuk şaka yaptım. Bu arada harbi olabilir miyim? İşte bu lan. <laughs> Lan döner efsanesi olduk. Lan. Oyuna yeniden mi başladık? Oyuna yeniden mi başladık? Yo. Dur be. Hala da oynayabiliyorum. Görüyorsunuz. İşte bu be. Bu arada bakın kaçıncı gün olduğunu şu an tam görebiliyoruz. Bu kadar kaldı. Bu kadar. Bugün de bitirdim. Oyun şu an %100. İşte bu lan. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki video sonra görüşürüz.